Şimdi bu filetonun içinde iki tane tel var. Ee, teller tamamen gömüldüğü için e, keserek çıkartamıyorum. Bir tanesi şurada. Bir tanesi buradan hiç gözükmüyor. Ama aşağıdan görebileceğiz. Bu iki tel. Şimdi bu iki tel nasıl çıkartılıyor? Ee, birlikte göreceğiz. Ee, epoksi oldukça iyi bir malzeme, özellikle amatörler için. Ee, ama e, e, epoksi belli bir sıcaklığın üzerinde eriyor. Dolayısıyla böyle içine gömülmüş olan şeyleri bunu açmamız lazım. Ya da kesmemiz gerekiyor. Eğer epoksiyi, genelde bu epoksiler altmış yetmiş derecelerde falan e, özelliklerini yitirmeye başlıyorlar. Ki normalde denizde bu sıcaklıklara ulaşmak çok da olası değil. Bizim amacımız için. Ee, bakalım çıkacak mı? Evet. Ama böyle inatçı telleri sökmek için bundan faydalanmayı da öğreniyor insan zamanla.
Değiştirme mi yani?
Hmm. Baş bodoslamadaki teller tamamen epoksinin içine gömülmüş.
Hı.
Bunu kolay çıkartmanın yöntemini
Karım çözdü. Ay. Bir şey.
epoksi yanıyor galiba orada.
Evet.
Ha, ucu kıvrık diye çıkmıyor ha.
Evet. Aynen öyle. Aslında kolay çıkıyor. Bir tanesini şöyle yapayım.
Bu kadar basit işte.
Evet.
Aslında şöyle bir şey yapılır. Fabrikasyon çalışma. Hepsini kesip. Burada epoksi var mı bu aşağılarda?
Var tabii. Artık epoksinin içine gömülü o teller.
Normalde çıkmıyor. Isıtınca çıkıyor.